Herkese merhabalar. Pelin'in Mutfağı'na hoş geldiniz efendim. Yine birbirinden güzel, lezzetli tariflerimiz var. Şefim, sevgili arkadaşım Türev Uludağ bizlerle. Şefim nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Bizdeyiz. Gene güzel tariflerin var bize.
Harika.
Hem pratik oluyor seninkiler, hem de böyle farklı malzemeleri böyle değişik tekniklerle gösteriyorsun.
Evet, doğru. Aynen öyle.
Püf noktalarını da anlat bugün biraz bize.
Anlatacağım. Hiç merak etme.
Tamam.
Bugün besleyici güzel tariflerle karşınızdayız.
Besleyici. Hı hı. Gene var mı arada böyle bir yöresel tariflerimiz?
Bugün bir çökertme kebabı var yöresel olarak.
Hı. Hı hı.
Onu yaparken de anlatacağım. Bunu balıkla da yapabiliriz diye.
Aa, balık çökertme.
Çok güzel olabilir.
Bak bunu merak ettim.
Yaparken yine onun detayını veririz.
Tamam, gene alternatiflerini konuşalım.
Aynen öyle.
Bunun yanı sıra efendim çok değerli hem oyuncu hem şarkıcı hem de herkesin sevdiği sevgili Keremcan bizlerle. Hoş geldin.
Hoş bulduk Pelin.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sen, siz?
<laughs> İyiyiz, çok iyiyiz.
Bizdeyiz. Biz seni buraya çalıştırmaya çağırdık. Hem bak etinden sütünden faydalanacağız bugün.
Tamam tabii ki. Her zaman tabii ki.
Çalıştıracağız, konuşturacağız.
Sizdeyim. Çökertme kebabı peki benim Bodrumlu Egeli olduğumu bilerek mi söylediniz?
Aa yo, tesadüf mü?
Biz bunların hepsine çalıştık.
Sen çalışmadan gelir misin
<laughs>
Ya bence tam bir
dersine?
Hazırlandık.
tesadüf, şu anda anladım.
Tesadüf mü?
Hayır, olur mu ya? Ben senin geleceğini biliyordum. <laughs> Tamam mı? Bana daha önceden.
Şefimin satış konusu çok iyidir. O yüzden ben inanıyorum sen ne dersen. O zaman güne...
Ben Milas doğumluyum.
Ha, öyle mi?
Ailem Bodrum'da. O yüzden çökertme kebabı deyince tabii ki canım işte.
Çökertme de seversin tabii ki. Yaşasın. Benim genelde konuklarımla böyle yemekler buluşunca çok mutlu oluyorum. Bir tanesi hakikaten tam denk geliyor. O zaman vakit kaybetmeden güne başlayalım. Çorba yapacağız.
Önce bir çorba yapacağız. Siyah mercimekten, yani beluga mercimeği diye nitelendirilen mercimekten bir çorba yapacağız.
Siyah mercimek. Hı hı. Çok alışık değiliz beluga mercimeğine. Biraz alıştıralım.
Şöyle ki aslına bakarsanız fiyat olarak normal bizim kırmızı mercimekten çok büyük bir fark yok arasında.
Aa,
Ama besleyici özellik olarak daha besleyici.
daha fazla. Proteini mi yüksek oluyor?
Karbonhidratı yüksek ama kalorisi düşük.
Aa, karbonhidrat. En sevdiğim.
Bak, bak, seni yakaladı.
Bak. Kulağa çok güzel geliyor. Karbonhidrat düşük, yüksek pardon.
<laughs> Yüksek, kalorisi düşük.
Kalorisi düşük. Böyle bir malzeme var, niye ben bilmiyorum bunu?
Yakaladı seni. İşte bak.
Sevgili beluga efendim. Etli siyah beluga mercimeği yapacağız. Daha doğrusu çorbası. Bakalım nasıl olacak. Önce malzeme listesi gelsin.
Pelin'in Mutfağı'nın bugünkü menüsünde sağlıklı ve besleyici enfes lezzetler sizlerle. Etli siyah mercimek çorbası, fırınlanmış güllü muhallebi, patlıcanlı sote ciğer ve dana çökertme. İlk tarifimiz etli siyah mercimek çorbasının malzeme listesi. 250 gram beluga mercimeği, 1 adet soğan, 1 adet kereviz sapı, 1 adet havuç, 1 diş sarımsak, karabiber. Üzeri için 150 gram bonfile, 10-15 adet kiraz domates.
Güne çorba tarifiyle başlıyoruz. Alışık olmadığımız bir mercimeği bize alıştıracak şefim.
Aynen.
Üstelik ismi de çok havalı.
Değil mi? Etli beluga.
Beluga. Beluga kısmı çok iyi değil mi?
<laughs>
Sarı var, kırmızı var, yeşil var. Ama bir beluga.
Ben beluga mercimeği diyorum.
Mercimeği.
Beluga mercimeği neden olmasın?
Ben hep evde beluga <laughs> mercimeği.
<laughs> Değil mi? Ama bak böyle bilmediğimiz bakliyatlar var.
Doğru. Evet. Bunları tüketiyor olmamız önemli.
Yapalım bunlardan bir şeyler. Evet.
Hemen kısaca istersen nasıl yapacağımızı anlatayım.
Olur. Bir anlatalım.
Şimdi iki aşamada yapıyor olacağız. Eti tavada önce bir soteleyeceğiz.
Tamam.
Çok kolay bir şekilde. Aynı zamanda domatesleri fırınlayacağız.
Çeri domatesleri böyle minik.
Kiraz domatesleri aynen.
Kiraz.
Onların üzerine birazcık tuz, birazcık karabiber koyacağız. Biraz zeytinyağıyla birlikte fırınlıyor olacağız. Bunları neden yapıyoruz? Bunu tabağın altına kiraz domatesleri ve eti koyacağız. Sonra çorbayı hazırladıktan sonra bunun üzerine dökeceğiz.
Çorbayı tabağın üstüne mi dökeceğiz?
Aynen. Tabakta birleştirme yapıyor olacağız.
Vay. Aa, çok enteresan.
Hemen çorbayı nasıl yaptığımızı anlatalım.
Tamam.
Burada beluga mercimeğimiz var. Siyah mercimeğimiz var. Biraz önce de söylediğim gibi kalori olarak
Hı hı.
Düşük.
düşük, besleyicilik olarak,
Karbonhidrat yüksek.
Yüksek.
karbonhidrat olarak yüksek. Hemen havucumuzu, kereviz sapımızı, soğanımızı kavuracağız.
Hı hı.
Belugayı da koyacağız. Onu da kavuracağız. Ondan sonra üzerine suyunu vereceğiz. Tamam. Sonra
Birleştireceğiz diğerlerini.
birleştireceğiz. Bitti.
Un yok, yoğurt yok, yumurta yok.
<laughs> Ya o kadar basit gibi anlatıyor ki biliyorum ben onu ya.
Ya bak yapınca göreceksin ya.
O kadar basit ama.
Ya
Vallahi öyle.
Gerçekten o
tamam basit de
Peki bunu nasıl
kadar basit.
işte.
bağlayacağız? Un yok, yumurta yok, yoğurt yok.
İnanılmaz kolay. Ben de.
Bak yaşadı gene.
<laughs>
İnanılmaz dedi. Bizi inandırdı şu an.
Bak.
Bayağı pazarlamacısın ya şefim.
Tabii, <laughs> teşekkürler ya.
Çok iyi pazarlıyorsun yemeğini. Ben de böyle yapacağım evde.
Şunu yemek yapan bir adamım ama şunu yapamıyorum yani.
Hı. Gel yap,
Hemen gel öğreteyim.
Şunu bir...
Hemen gel öğreteyim.
gel yap. Hadi gel.
Tabii
Gerçekten mi?
Tabii tabii hadi gel.
hemen.
Hem de bak şu bıçaklara bak, özel bıçak.
Bak şimdi.
Hadi öğret bize şefim.
Soğanı bir tanesi ben yapayım, bir tanesini sen yap.
Tamam.
Tamam. Bu şekilde.
Hepsini kesmiyor musun?
Evet, hepsini kesmiyorum.
Kökünü bırakıyorsun değil mi?
Çünkü kökünü bırakıyorum ki dağılmasın diye.
Ki şöyle bir de tutuyorsun değil mi?
Dağılmasın.
Aynen.
Şöyle yapıyor.
Şurası. Hı.
Sonra şöyle
Hı. Ha, sonra yaparsın sen ya.
yaptık.
Bunu da yaparsın.
Sonra kesin yaparsın.
Ama normalde bu kadar yavaş atmıyor büyük ihtimalle.
Yok, şu an bize göstermek için yapıyor.
Tabii tabii.
Tak tak.
Şovumu yaparım sonra.
Şu sonra bize.
<laughs> Sonra şimdi bıçağı tutarken burada parmaklarımızın zarar görmemesi gerekiyor ya.
Evet.
Hı hı.
Rica etsem bıçağı alabilir misin eline?
Tüh, bırak.
Tüh.
Ay senin de mi alışkanlığı var? Annem
Aynen.
Aa, tabii ki canım.
gibisin ha. Tüde.
Şimdi bıçağı parmaklarımıza yaslıyoruz.
Hı.
Tamam.
Bu parmağımızı da içeri doğru sokuyoruz. Çünkü neden?
Hı hı.
Ay seninki biraz da dışarıda kaldı.
Bazen bu parmak dışarıda şey olabilir.
Hı, tamam.
Ve bu şekilde bıçağı öne ya da arkaya doğru.
Tehlikeli olur.
Ha öyle de olabilir.
Çünkü bıçak hiçbir zaman böyle kesmez.
Tamam.
Böyle yani bu zorlanır.
Hı.
Bıçağı Var olan yapısından dolayı şu hareketi yapmak lazım.
Tam kaldırmıyorsun aslında. Böyle bir gelip
Tabii.
Ama ben onu yapıyorum da ben şunu yapamıyorum tıt.
gidiyor gibi.
Tamam. Bir tutalım. Bakayım bir.
Abi bu bayağı keskin.
Evet.
Çok dikkat et ha.
<laughs>
Bir de büyük.
Niye ben burada yapıyorum?
Aynen tamam.
Ay ben oturuyorum onlara.
Aa!
Bıçakçılık oynasın.
<laughs> Müthiş.
Dur bakayım ne yapacaklar. Bugün konuk benim.
Aynen.
Tamam mı hocam?
Tabii.
Ha, hadi.
Bak şimdi ben doğrayayım bir tane.
Aa, tamam işte oldu.
Hayır bunu yapıyorum.
Aynen oldu.
Ben şunu yapmak istiyorum. O ses çıkıyor ya.
O çok.
Ha, sen işin şovunu istiyorsun.
Şunu diyorsun.
<laughs> Yani işimiz bu.
<laughs> İşimiz bu. Ha tamam işte oldu öyle. Hadi öbürünü de sen yap.
Yapacak mıyım?
Gel şimdi bunu da sen yap.
Ya. <clears throat>
Yaparsın yaparsın.
Hadi hayırlısı.
Kesin yaparsın.
Şarkı söyleyen, oyunculuk yapan adamsın.
Yaz.
Soğanımı doğrayamayacaksın ya.
Aynen. Bu bıçağı kullan, daha rahat edersin.
Bence yapar. Keremcem sana güveniyoruz.
Ben de güveniyorum inşallah.
Hadi.
Ortadan kontrollü.
Eline çok dikkat et ama çok şey.
Evet. Şimdi itme. İtme. İleriye geriye yap.
Ama o zaman şey... Ha.
Şöyle bıçağı çıkar. Bıçağı çıkar abi.
Bıçak çıkmıyor soğandan değil mi?
Tamam şöyle bak.
Ha öyle.
Ha, tamam. Bırak. Ver bakalım.
Yavaş kontrollü.
Giren bıçak çıkmıyor yalnız.
Oğlum sen yapıyorsun, ben niye yapamıyorum bunu?
<laughs> Bastırıyor olabilir misin acaba?
Ha, bastırıyorum.
Bastırma.
Ha.
Tamam. Şimdi bir üste geç.
Ha oldu.
Keskin keseceğim diye.
Bir üste geç.
Şimdi bir üstte. Bugün
Aynen.
Çok heyecanlıyım ya.
yeriz yemeği değil mi? Ha?
Yavaş.
Tamam, bundan sonra girmeyeceğim
Evet,
<laughs> Yavaş mı?
bu kısmına.
kontrollü. Çok güzel.
Aa, oldu.
Müthiş. Aynen.
Tamam.
Tamam iyi gidiyor.
Çekelim şimdi.
Şimdi bir de bu.
Dur öbür tarafa. Dikine.
Nasıl?
Dikine.
Yemeklik
Ha böyle.
Şöyle. Yemeklik doğruyoruz.
doğruyoruz ya. Tamam.
Evet. Şimdi bak parmağım burada tehlikede.
Ha, evet.
Tamam.
Ya ne zor işler. Vallahi bıçakla doğramak deyip geçmeyin ha.
Sen ne diyorsun ya?
Müthiş. Şimdi diğer yönünü çevirelim.
Şimdi aldık. Değil mi
Şimdi
Aynen yine kontrollü.
bu?
istediğin tık tık kısmı geldi.
Şimdi bu mu?
Aynen. Yapabilirsin şu an tık tık.
Ne
Gerçekten mi ya?
Evet.
olur ellerine çok dikkat et ha.
Ah, çok korkuyorum.
Hiçbir şey olmaz. Yap. Yap.
<laughs>
Aa, oluyor.
Bir burası var.
Evet oluyor. Güven kendine.
Evet. Güven
Birazcık daha.
Dur şimdi ben şöyle gireyim dur.
kendine.
Şöyle diyordun değil mi?
Öyle de yapabilirsin.
E tamam süper oluyor.
Aynen oluyor bak. İki kere yapma. Güven ve şey yap.
Oğlum çok keskin bıçak.
Keremcem'le soğan doğrama gününe hoş geldiniz.
<laughs> Tamam. Tamam.
Fena gitmiyordun ya.
<laughs> Heyecan yaptım ya.
Neden korkuyorsun? Neden?
Ne bileyim, bilmiyorum ki o.
Ona da şarkı şey yaparız, söyletiriz, merak etme.
Ha, o lütfen. Hı hı.
Söyleyeyim mi falan diye öyle şey yapıyor.
Söyleyebiliyor musun?
Ya ben bırak. <laughs> Yok canım nasıl söyleyeceğim?
Vallahi. Her şeyi yapabilecek kapasitesi var vallahi.
<laughs> Yok yok. Ama klarnet çalıyorum.
Aa.
Aynen. Klarnet üflüyorum daha doğrusu.
Sen üfle.
Üflemeye çalışıyorum.
Sen söyle ben de oynarım size. Şöyle hemen çalgı çengi. Bayağı oldu. Birlikte soğan doğradınız.
Bayağı aynen öyle.
Süper.
Birlikte soğanımızı doğradık.
İnsan korkuyor değil mi?
<laughs>
Bakma bıçakları çok keskin. Öyle bizim evdeki bıçaklar gibi değil.
Ben dokundum ondan öyle kesemedim. Evet.
Değil mi? Bir de maşallah boyu da benim boyum kadar. Bak bıçakla ben aynı boydayız gerçekten. Şimdi geçtik bunlara.
Şimdi bunları da böyle yapalım.
Ha onları daha iri doğradın.
Daha iri doğradık.
Neden öyle?
Ya soğanları da daha iri doğrayabilirdik. Çünkü zaten nasıl olsa çekeceğiz.
Ama ha çekeceğiz diye.
Aynen.
Şimdi havucun biraz pişme süresi uzun olduğu için ben orada bir yanılsamaya giriyorum. Daha mı küçük olmalı gibi.
Gel küçültelim. Gel.
Ay kıyamam ya. Ne dersem yapıyor. Bak tak tak tak.
Nasıl olsa pişecek.
Nasıl olsa pişecek. Bakayım.
Ben de yapamıyorum böyle.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben de sizin gibi oyunculuk yapamam ki.
Yapma zaten. Onu da yapmayı ver şefim ya.
Evet ya, hayır hayır, bu şöyle bir ilgili bir durum.
Her şeyi zaten yapıyorsun sen.
Bu evet, kilometre, aynen vakit geçirmekle ilgili.
Tecrübe mi? Kilometre. Doğru.
Bu işi dert edinmekle ilgili bir durum ya.
Ben evde deneyeceğim, yapacağım. Benim
Yani.
Biraz
bıçaklarımla yapacağım yani
<laughs>
kendi bıçaklarını yap.
bunlar. Evet, aynen.
Biraz tabii şov kısmı ama işi de pratikleştiriyorsun aynı zamanda.
O yüzden. Tabii birazcık daha rahat olabiliyor.
Hızlandırıyor.
Aynen.
Şimdi pırasamız var.
Pırasa değil, kereviz sapı.
Ha, kereviz mi bu?
Tabii.
Niye ben bunu pırasa... Ha, bu kerevizmiş, evet.
Aynen. Kereviz sapımız var.
Çorbada güzel oluyor değil mi?
Aynen öyle.
Çok.
Lezzet verecektir.
Sebze stok için de çok uygun değil mi kereviz?
Çok güzel olur. Aynen öyle.
Stok mu tok yani.
Bak bambaşka.
Stok falan diyorum.
Her şeye hakim.
Her çocuk
Artık öğrendim çünkü.
Her şeye hakim.
gibi kereviz yemezdim çocukluğumda.
Yemez miydin? En sevmediğin yemek ne?
Sonra en sevdiğim şey oldu.
Aa, nasıl sevdin?
Sevmediğim yemek yok. Sonra sevdim, o inanılmaz güzel bir rayihası var ya onun.
Güzel bir yerde yedin. Yaş da geçtikçe insanın damak tadı değişiyor bence.
Evet. Yani bir de çocuklukta öğrenilmişlik de oluyor galiba. Aa, kokusunu sevmiyorum falan gibi.
Tabii.
Ben bir tek kekik yemiyorum.
Pişerken evet çok hoş kokmuyor.
Bir Egeli olarak kekik
Kekik, baharat olarak kekik.
Hadi ya.
yemiyorum, evet.
Aa, niye acaba?
Kekik yağı sürerdi annem bir yerimiz yaralandığı zaman çok iyi gelir.
Ha.
Böyle bisikletten düştün, işte bir yerini yaraladın, kekik yağı, işte kötü anılar falan.
Kekik yağı. Ha, sana bir bıkkınlık gelmiş kekikten.
Yiyemiyorum. Evet. Yani çok güzel bir et bir anda yenilmez hale gelebiliyor benim için.
Allah Allah.
Evet.
Keki de çok kullanırız. Hani
Evet ya.
Ya evet, onu söyleyeyim de şimdiden.
etlerde, metlerde.
Varsa kekik.
Tamam. <laughs> Tamam.
Kekik
Tamam.
Ya biz
koymayalım, kıyamam, yiyemez sonra.
Şefim anladın sen.
biz keki mutfağımızdan çıkardık.
Çıkardık, şu an hayatımızda yok kekik diye bir şey.
<laughs>
Benim hiçbir mutfağımda kekik yoktur. Yanlışlıkla nane diye.
Öyle şeylerin var mı mutfakta? Hani olmazsa olmaz ya da hayatta olmayacak şeyler.
Tabii her şey, kekik dışında her şey vardır.
Aa.
Naneyle karışıp yanlışlıkla konabilir falan diye kekiği hiç bulundurmuyorum.
Hiç bulundurmuyorsun.
Evet.
Şimdi
Tuz, karabiber, zeytinyağı.
biraz daha koyalım mı domates?
Domates mi?
Ha, hadi koyalım.
Koyalım. Tek porsiyon hazırlıyoruz diye böyle yapmıştım.
Biraz daha koyalım mı?
Tamam.
Daha domates. Ben domates çok seviyorum.
Tamam, anlaştık.
Ben demin çeri dedim, sen kiraz dedin.
Aynı şey.
Onları nasıl ayırt ediyoruz? Şimdi domatesin bir sürü şeyi var.
Aynı şey.
Boyutlarına göre değişiyor mu?
İsmi aynı şey yani. Hani normal hani
Ha, bu daha elips gibi sanki. Ya şunu zaten zeytinyağı, karabiber, fırına koy, her şeyle yersin.
aynen öyle.
Güzel makarna sosu da olur bunda.
Aynen.
Hayatta mesela sana deseler ki bir ay boyunca tek bir yemeği seçeceksin ve hep onu yiyeceksin. Hangisi olurdu?
Aa, musakka olabilir, zeytinyağlı enginar olabilir tabii.
Çok zor sordum ya. Her gün yer misin?
Zeytinyağlı enginar olabilir.
Ben de çok severim enginarı.
Bir hafta boyunca hep yemişliğim vardır.
Bir hafta değil, bir ay yiyeceksin, öyle düşün.
Bir ay fark etmez ya. Sevdiğim bir şey.
Ha, yiyorsun yani. Şefim sen?
Yerim yerim.
Yani
Sana zor bir soru oldu bu.
evet, zor bir soru oldu. Bu aslında çok da tehlikeli bir şey, bir durum ya. Beslenme tarzı açısından onu çıkardım.
Onu çıkar. Onu düşünme. Sadece işin keyfini düşün. Her gün yesem bıkmam diyeceğin şey ne?
Tatlı olarak ya sütlaç ya baklava yerdim. <laughs>
Tatlıya niye girdin ya?
Ha, <laughs> belli değil mi?
Ben...
Belli değil mi?
Belli değil mi?
Orada bir şey yapmamız lazım.
Evet, yemek olarak.
Ya sütlaç ya baklava yerdim. Yemek olarak da kebap yerdim herhalde. Adana yerdim.
Sana kebap yakışır. Sen Adanalısın ya.
Adana yakışır. Tabii tabii. Aynen.
Ben?
Sen <laughs> estağfurullah.
Sence? Sen tahmin etmişsindir.
Zeytinyağlı kereviz, enginar biliyorum.
Yok ya, hiç hiç öyle şeyler değil. Makarna, ölürüm.
Makarna. Evet, makarna.
Makarna tabii ki canım.
Ölürüm makarnaya.
Ama çok kolaya kaçtım.
Makarna.
Makarna tabii ki yenir ya.
Kolay değil ama makarnadan da bakabilirsin.
Ama makarna diyeceksin ki bir gün makarna dedim ben. Bolognese soslu makarna, domates soslu makarna filan.
Her gün farklı bir sosla. Her türlü yerim biliyor musun?
Hı.
Hastasıyım makarnanın. Ölüyorum ya. Bir insan restorana gittiğinde hep makarna mı yer ya?
Güzel.
Bana diyorlar ki başka bir yemek söyle. Yok ya ben makarna yiyeceğim diyorum gene. Fırına.
Domatesleri hemen fırınlıyoruz.
Hadi gönderelim. Zeytinyağı, keki, karabiberi. Her şeye böyle güzel bir sos olacak gibi.
Aynen öyle. Burada her şeyimizi doğradık.
Tamam.
Şimdi şurada yeter.
Yeterli mi bu kereviz?
Çok fazla yapmayalım ki güçlü bir aromaya sahip.
Baskın.
Aynen o baskın aromayı istemiyoruz.
Evet, tamam.
İstediğimiz bir şey değil.
Tamam.
Şimdi ocağın altını yaktık. Birazcık zeytinyağı.
Kolay tarifmiş ha. Böyle meyhanesi yok, bir şey yok, terbiyesi yok bu çorbanın.
Daha yeni başladık.
Hayır ya, bütün tarifler aslında çok kolay. Gerçekten çok kolay.
Ya buraya gelince bana her şey çok kolay geliyor. Niye öyle? İçinde olunca mı? Ya da başkası yapıyor diye mi acaba?
Ne oldu? Sen yapmıyorsun diye mi acaba?
Ben yardım ediyorum ya şeflerime.
Sen yapmıyorsun diye uğraşma. İzlemesi çok kolay ya. <laughs>
Ben görselim, benim şeyim o. Bir şey görerek baktığım zaman çok iyi anlıyorum ve bana çok kolay geliyor iş. Şefim ne yaptık?
Şimdi hemen kerevizi, havucu ve soğanı birazcık kavuruyoruz.
Hı hı.
Şimdi mercimeğimizi de ekleyeceğiz.
Bu bir sudan geçmiş, ıslatılmış, kaynamış mı?
Evet.
Nasıl onu da söyleyelim.
Sadece sudan geçirdik.
O kadar.
Sadece sudan geçirdik.
Bunun siyah suyu çıkıyor mu?
Hayır.
Kendisi siyah ya, öyle diğer mercimekler gibi değil.
Çıkmıyor. Öyle bir şey yok.
Allah Allah.
Zaten sadece sudan geçirdik. Başka bir şey yapmadık.
Ha, o bir tozu gidiyor.
Rengi siyah olacak ama.
Çok enteresan değil mi? Simsiyah bir şey.
Aynen.
Çok bizim mutfaklarımızda dediğim gibi alışık değiliz beluga mercimeğine ama bence besleyicilik olarak tercih edilebilir.
Aynen öyle. Şöyle bir kavuracağız. Şunu şuraya alalım.
Sarımsak koyduk mu?
Sarımsak koymadık.
Ne zaman?
Sarımsağı ette koyacağız. Ete koyacağız. Yani eti pişirirken, aynen eti aromalandırırken koyacağız.
Ha, et tarafında.
Sarımsağı şimdi koyarsak özü fazla mı çıkıyor?
Sarımsağı buna koymayacağız.
Bir yerde et pişecek sarımsakla, bir yerde sebzeler
Ayrı bir tavada,
Hı hı.
ve beluga, öbür tarafta domates.
Hı hı.
Yani üç parçayı birleştireceğiz gibi.
aynen öyle. 3 tane farklı yerden almış olduğumuz şeyi tek tabakta birleştiriyoruz. Muhteşem.
Çok havalı. Gene bir satış yaptı bize
Bak çok havalı.
Mükemmel.
şu an. Çorbayı sattı.
Bu bence akşam bir misafir geldiği zaman sunum olarak da güzel yapılabilecek bir yemek. Yani hayır, sunum
Zamanlama olarak mı?
Anlatım olarak.
Ha, görseli.
görseli de güzel. Çünkü tabaklarken tabağın içerisinde işte bir anda et ve domates görürken üzerine çorba döküyor olmak böyle biraz havalı.
Ha, bir ağızlar açık kalabilir sofrada yani.
Tabii tabii bir anda şey olabilir yani, güzel olabilir.
Zaten oruçluysan bir minik kafa gitmişti <laughs>
Aynen. Ne yapıyorsun sen falan diye. <laughs>
Şefim etimi de alayım.
Çok sevinirim.
Onu da hemen pişirmeye başlayalım.
Ben çok işe yaramaz hissediyorum kendimi. Bir şey yapayım mı? İster misin şefim?
Daha 3 tane daha yemeğimiz var.
Sen daha dur.
Öyle mi?
Emin ol o 3 yemekte
Tamam.
Seni var. Ben sana ne dedim? Etinden sütünden dedim. <laughs> Faydalanacağız.
Tabii tabii lütfen.
Keremcem'i bulmuşuz mutfakta.
Lütfen.
birazdan sana patates doğratacağım.
Elinden en çıkan lezzetli yemek ne? Neyini beğenirler?
Arada sırada giriyorsun mutfağa.
Yani ben et yemeklerini iyi yaparım. Tencere yemeği olarak değil ama hani etli şeyleri iyi yaparım.
Hmm. Ha.
Bir de koku duyum biraz gelişmiş olduğu için evet böyle hiç bilmediğim ve birbiriyle daha önce yapmadığım şeyleri bir arada yapmayı severim.
Ha, iyi mi? Ha, böyle baharatlar, soslar, etler falan.
Hı hı. Evet. Baharatlar, soslar.
İyi mi tahmin?
Onunla o filan.
Mutfakta koku çok önemli değil mi? İyi koku almak.
Evet. Çünkü lezzet koku zaten.
Hmm, değişik, öyle bakmamıştım.
Yani lezzetin sebebi koku aslında.
Doğru.
Koku değil mi anlıyor?
Çünkü evet, burnun koku almıyorsa lezzeti de almıyor.
Çok, çok önemli.
Hani nezle olunca abi hiçbir şeyin tadını almıyorum falan.
Doğru. Evet, şu an benim olduğum gibi. Evet.
Olmaz.
Bana dön diyor işte. Benle ilgilen diyor burada.
Biraz sessiz yaparsak yemeği yalnız.
<laughs>
Biz de burada bir sohbet ediyoruz yani.
Şurada bir şey konuşuyoruz.
Bir şey konuşuyoruz yani.
Çok özür dilerim. <laughs>
Şefim yani sohbetimi böldüm. Tabii ki şaka yapıyorum. Şimdi sıcak su ekliyoruz.
Şimdi evet, sıcak suyumuzu ekliyoruz.
Şöyle bir kavurmuştuk malzemelerimizi.
Aynen öyle. Şöyle bir kavurduk. Şimdi.
Peki bunun rengi siyah çorba mı olacak?
Aynen. Rengi siyah bir çorba olacak.
Değişik, hiç alışık değiliz. Biz genelde böyle beyaz çorbalara alışığızdır ya mutfakta.
Şimdi ağzını kapattık. Birazcık bütün malzemeler özdeşleştikten sonra yine birleştirme işlemini yapacağız.
Çok küçük olduğu için çok uzun sürmez herhalde beluganın haşlanması değil mi?
Aynen. Aynen öyle. Şimdi bu arada etimizi
Nasıl et? Ne eti bu? Nasıl et alalım kasapta?
dana eti alabilirsiniz.
Dana, bu sefer kuzu değil.
Bu sefer kuzu değil.
Ha.
Ama bunu biz kaburgadan yaparsak çok daha lezzetli olabilir. Biraz uğraştırabilir fırınlanması falan. Ama kaburgadan böyle yaptıktan, kaburgayı fırınladıktan sonra tiftik tiftik hale getirip
Hı hı.
Ha, öyle yaparsak fırınlayacağız gene kaburgayı.
fırınlayacağız. Tabii tabii.
Bunda öyle bir işlem yok.
Bunda hiç öyle bir işlem yok. Şimdi böyle küçük küçük doğradık.
Kaburganın lezzetli olmasının sebebi kemiğe yakın olması, kemiğe yapışık olması.
Yakın değil mi?
Aynen öyle.
Kemikli etler o yağı, mağı, iliği miliği çok faydalıdır.
Lezzeti en veren şey yağ aslında.
Eskiden yapar mıydınız şeyde çay kaşığının tersiyle ilikten annen çıkartır
Aynen öyle.
İliğini, of tabii ki tabii.
mıydı? Ne bir zevkli bir iştir o ya. Çay kaşığının tersiyle ilikten, kemikten ilik çıkartırsın ve gerçekten çok
İnanılmaz değil mi?
Bir de o sondaki deliği kapatınca böyle yapınca <laughs> yani böyle ne?
besleyicidir. <laughs> Bir de öyle bir çok çok çekme şeyi vardı.
Kerem Can öpücük veriyor.
Şu an nereye geldim <laughs> bilmiyorum.
Sen biraz önce öpücük mü attın?
<laughs> Bilmiyorum.
Şu an şefim öpücük atıyor.
Hadi ya. Şefim lütfen ya.
Sohbet çok başka bir yere gidiyor. Hemen müdahale ediyorum.
<laughs>
Etime bakacağım şimdi.
Aynen öyle.
Zeytinyağı koydum.
Zeytinyağı koyduk.
Geldik sarımsağı.
Sarımsağı hiç ezmeden direkt koyuyoruz.
Aa, niye peki? Bir tane zaten.
Sadece aroma versin diye.
Ha, o kadar.
Yani hani o aynen böyle buram buram sarımsak olsun istemiyoruz.
Bıdık bıdık tadı gelmeyecek ağzımıza.
Şimdi birazcık yağ kızgınlaşsın. Burada eti kavuracağız.
Bunu da kullanalım.
Tuzunu. Onu da kullanalım.
Hadi kullanalım.
Tabii.
Kalmasın yazık çünkü domatesi de arttırdık ya.
Tamam, doğru.
Kullanalım.
Tamam.
Şefim de her şeyden kısıyor ya malzemelerden.
Hayır, şöyle.
Ne?
Atıksız mutfak. Çok önemli.
Tamam işte.
Tamam, bunu birisi <laughs> az yiyelim arkadaşlar.
Atıksız biri bize at. Karnımıza at bunu.
<laughs>
Az yiyelim diyen baklavasız günüm geçmez falan diyor ya.
Arkadaşa bak.
Bir de diyen adamın böyle olması
O çok kilo verdi, sen biliyor musun?
Ben
öyle mi?
63 kilo verdi.
63 kilo verdim.
Var.
Bu vermiş halini diye bakıyorsun muhtemelen.
Güzel güzel.
Evet ya, seviyor, ben
Aynen.
Ben
biliyorum yemeği.
Birazcık aldım.
Sen kaç kilo verdin?
10 kiloyu verene kadar koronada bir 10 kilo aldım.
Aa,
Sonra televizyonda sevgili Balkısey'in programına çıkınca bir fotoğraf çekilmiş oradan Keremcem'in yeni hali diye.
gerçekten. Ama televizyon koyuyor üstüne.
Çünkü ama sen her gün aynaya baktığın için sabah yüzünü yıkıyorsun, aynaya bak, fark etmiyorsun.
Tabii doğru. Sen onu anlamıyorsun.
Gazetede görünce ne yapıyorum ben falan.
Aa, gerçekten öyle bir şey mi oldu?
Evet.
Bana ne oldu mu dedin?
Tabii tabii canım, tabii.
Ne yaptık şefim?
Tuz, karabiber, zeytinyağıyla birlikte şöyle hafifçe.
Ha, böyle hafif jülyenimsi gibi de doğradın.
Aynen öyle.
Sote gibi.
Aynen öyle. Şöyle biraz pişireceğiz.
Hı.
Çorbamıza biraz daha su verelim.
Nasıl anlıyoruz onun dengesini?
Ben şuna bir bakayım ya.
Bakmak ister misin? Gel gel.
Evet. Ama mercimek koku aynı tabii.
Evet.
Tabii. Mercimek kokuyor gene.
O güzel böyle
Mercimek suyu sever çünkü.
Evet.
Şimdi et pişecek.
Ha.
Mercimek olacak. Sonra çekeceğiz ve birleştireceğiz.
Ha, yani bu mercimeği birlikte sebzeleri çekiyoruz.
Tabii ki.
O zaten orada bir püremsi bir hal alacak.
Çekeceğiz. Püremsi bir hale gelecek. Ondan sonra da birleştireceğiz.
Sulu. Et de pişiyor.
Tabaklayacağız. Et de pişiyor.
O zaman ikinci tarife geçelim mi?
teşekkürler.
İkinci tarife geçelim.
Çünkü burada çok yapacak bir şeyimiz kalmadı.
Doğru.
Çorbamız hazırlanacak. Biz onu bu blenderdan getireceğiz. Etimiz oldu.
Aynen öyle.
Domatesler de fırında. Şimdi tatlı yapalım.
Bence de evet, tatlı yapalım ki o birazcık soğusun.
Dinlensin.
Dinlensin.
Ne tatlısı yapıyoruz?
Güllü muhallebi tatlısı yapalım ama onu da fırında yapalım.
Ha, o sırada o çıkmış olur. Onu atarız fırına.
Ondan sonra da fırına atarız.
Güllü muhallebi tatlısı.
Aynen.
Gül yakışır be.
Üf.
Yakışır.
Güllaç da çok severim.
Müthiş.
Onun tarzında bir şey mi oluyor acaba? Gül suyu mu kullanıyoruz?
Direkt gülü demleyerek yapacağız.
Gülü mü demleyeceğiz? Çok heyecanlı.
Gülü demlemek.
Gül demlemek ilk
Neler neler.
Böyle bir şarkı mı yapsam ben acaba?
kez. Bak sen
<laughs>
Gülü demlemek.
buradan esin. Demlenmiş gülden. O zaman gülün.
Demlenmiş güllerden muhallebiler yaptım sana.
Ha.
Bir şey
Yaptım sana.